Yepyeni bir videodan daha herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay. Bugün size K P S S için Mayıs ayı planımı anlatacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu videodan önce bir video yükledim. İlk olarak onu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu video ve bundan sonra gelecek Haziran-Temmuz videoları için bahsedeceğim kaynakları ve kullanacağım kitapları o videoda anlattım. O yüzden önce onu izlerseniz daha iyi olur. K P S S için bundan sonra kalan üç aylık süreçte, yani Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında kullanacağım kaynakların hepsini anlattım. E, o kaynaklar mutlaka çözülecek. O kaynaklara ek olarak bazı kaynaklar daha alırım diye düşünüyorum. Bunları zaten o videoda söyledim. Şimdi e, bu videoda Mayıs ayında neler yapacağımı anlatacağım. Öncelikle benim konularım tamamen bitti ve artık sadece bol tekrar, bol soru çözümü ve bol denemeyle geçireceğim bu üç ayı. Öncelikle bu zaten planladığım bir şeydi. Hatta belki bir ay daha erken bitirebileceğimi planlamıştım en başında. Ama bu da benim için çok okeydi ve bunun için mutluyum. Şimdi nasıl bir yol izleyeceğimi anlatayım. Öncelikle Mayıs ayı benim için bir deneme ayı olacak. Eğer bu sistem gerçekten benim üzerimde çok iyi çalışırsa Haziran ve Temmuz'da da tamamen böyle gitmeyi düşünüyorum. Çünkü birazdan anlatacağım sistem daha önce bana Y D S'de, YÖKDİL'de ve ALES'te çok işe yaradı. Çok fazla sınava girdiğim için artık az çok mantığı çözebilmiş bir insanım. Tamamen kendi tecrübelerime göre söylüyorum. Bende işe yarayan sistem sizde işe yaramayabilir. Sizin için aşırı iyi olacak bir şey bende hiç işe yaramayabilir. O yüzden e, bu sistemi size anlatacağım ama yani deneyin ve olmuyorsa da olmuyor olabilir yani. Bunu söylemeye çalışıyorum. Öncelikle e, Mayıs ayının ilk iki haftası ne yazık ki hiç ders çalışamayacağım. Ne yazık ki de demek istemiyorum. Yani güzel şeyler olacak ve ben bu yüzden ders çalışamayacağım. Az çok beni takip ediyorsanız nişanımız olacak ve dolayısıyla onun öncesi, sonrası, şöylesi, böylesi, hazırlığı, o günü, şu günü, fotoğrafı, zartı, zurtu e, benim bayağı vaktimi alacak ve dolayısıyla böyle bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum. Zaten kendime o durumda da ders çalışacağım diye zorlamak da istemiyorum. Yani hayatta bir kere olacak bir şey ve bunu e, kendimi strese sokarak geçirmenin bir anlamı yok. Zaten çok da mantıksız bence. Ne yapacağım yani, nişan sabahı kalkıp ders mi çalışacağım? Neyse, hem böylece benim için de bir kafa tatili olacak bir yandan, en azından dersler için geri dönüşüm çok daha iyi olur diye düşünüyorum. E, dolayısıyla bu video aslında iki haftalık falan bir planı içerecek. Hani maksimum yirmi gün, on beş yirmi günlük bir plan. Tam olarak ne zaman tekrar geri <laughs> başlayacağım da şu an kestiremiyorum bu arada. Çünkü Tekirdağ'a gideceğim ve gittiğimde ne zaman geri döneceğimi şu an tam olarak bilmiyorum. Neyse. Hatta siz bu videoyu izlerken ben Tekirdağ'da olacağım. Ee, bu videoyu önden çekiyorum. Şöyle ki ben Mayıs ayı için şöyle bir sistem belirledim kendime.
Denemelerle başlıyorum direkt olarak. Elimde şu an tarih, coğrafya, vatandaşlık ve matematik denemeleri var. Türkçe denemesi nedense hiç satın almamışım ama e, buraya bir Türkçe denemesi daha eklendiğini düşünebilirsiniz. Önce şu kitapları bir göstereyim size. E, kaynakları gösterdiğim videoda da zaten anlattım hepsini ama tarih için şu e, yirmi beş denemelik yargı yayınlarının denemesini kullanacağım. Coğrafya için İSEM Yayıncılığın denemesini kullanacağım. Bunda yirmi deneme var. Matematik için yine İSEM Yayıncılığın on beş denemeli bu e, deneme kitapçığını kullanacağım. Vatandaşlık için de yine İSEM Yayıncılığı kullanacağım. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Atıyorum. Coğrafya denemesini çözdüm ve kontrol ettim. Ve atıyorum madenlerde yanlışım çıktı. İşte Türkiye'de madenler ve enerji kaynakları konusunu demek ki bir şeyleri bilmiyormuşum ve bir yanlışım çıktı. O konuyu hemen kenara not alıyorum. Bütün denemeleri bu şekilde analiz ediyorum. Hangi konuları yanlış yapmışım. Sonra başlıyorum o konularda kendime ceza soruları vermeye. Ceza demek istemiyorum aslında ama bir noktada ona çıkıyor yani. Ee, yanlış yaptığım sorularla ilgili soru bankalarından çözüm yapacağım. Bunun için ilk başta şu seti kullanmayı uygun gördüm kendime. Dediğim gibi mesela coğrafyada yanlış yaptım. Madenler ve enerji kaynakları konusunda hemen bu kitabı açıyorum. Madenler ve enerji kaynakları bakalım neredeymiş. İçindekilerden bakayım. Evet, hemen bu sayfayı açıyorum ve buradan çözmeye başlıyorum. Kaçar test var bilmiyorum ya da kaçar test benim için o gün yeterli olacak bilmiyorum ama çözebildiğim kadar çözmeyi düşünüyorum. Biraz da bu yüzden zaten bu sistemi şu an e, Mayıs ayında deneyeceğim diyorum. Çünkü belki de benim için de çok verimli olmayacak. Bu yökdil için, Y D S için falan aşırı verimli bir sistemdi. Yapamadığım soru tiplerine sürekli çalışıyordum her denemeden sonra. Bunda da öyle yapmayı düşünüyorum açıkçası. Ee, sadece vakit konusunu nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Çünkü beş ders var ve beş dersten mutlaka özellikle ilk zamanlarda çok yanlışım çıkacak. Onu da muhtemelen şöyle yaparım diye düşünüyorum. Atıyorum e, belli başlı konuları zaten yanlış yapıyorumdur. Mesela sallıyorum tarihte çağdaş Türk ve dünya tarihini yapamıyorum. İşte atıyorum on yedinci yüzyıl ıslahatlarını yapamıyorum, anlamamışım. Atıyorum İşte bir de e, neyi anlamamış olayım? İlk Türk İslam devletlerini. Bu üç konuyu mesela anlamamış olayım ve bunlar yanlış çıkmış olsun. Bunlar muhtemelen bir sonraki denemede de yanlış çıkacak sorular olur. Çünkü hani bir konuyu anlamayınca onun üstüne gitmediğimiz sürece o konuyu anlamıyoruz yani. Mutlaka üstüne gidip bir şeyleri çözmemiz gerekiyor. Ve bazen ara sıra ufak yanlışlıklar olabiliyor. Hani gözümüzden bir şey kaçıyor. O konuyu çok iyi biliyoruz ama o ayrıntıyı bilmiyoruz, duymamışız. Ya da bazen dikkatsizlikle soruyu yanlış bile okuyup yanlış yaptığımız oluyor yani.
Ama belli başlı konuları zaten ben denemeleri analiz ettikçe farkına varırım diye düşünüyorum. Bunu da mesela şöyle yaparım. Bugün mesela bu üç konum yanlış çıktı. İçinden bir tanesini seçerim, onu yaparım. Ee, ertesi gün diğer konuyu çalışırım. Ertesi gün diğer konuyu gibi böyle. Bütün konuları ama bu şekilde çalışmayı düşünüyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Bunun yanında tabii ki kendime paragraf soruları eklemeye başladım. Her gün şu kitaptan paragraf soruları çözmeyi düşünüyorum. yirmi otuz soru çözerim diye düşünüyorum. Günlük yeterli olur. Çünkü bu paragraf konusunda önemli olan istikrar. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Mayıs ayında ben çok uzun zamandır neredeyse hiç kitap okumuyorum ve bunun e, okuma becerimi <laughs> gerilettiğini düşünüyorum. Eğer siz de kitap okumuyorsanız sınav içinde gerçekten çok şey kaybediyorsunuz. Çünkü farkında olmadan aslında kendimizi kitap okuyarak da sınava hazırlıyoruz. Doğru okuma, okuduğunu iyi anlama, hızlı okuma, dediğim gibi az önceki işte soruyu yanlış okuma olayların olmaması için kitap okumamız şart aslında. O yüzden kendime artık her gün on beş dakika da olsa kitap okuma şeyi de koyuyorum. Bu e, Mayıs ayından itibaren. Yani kısacası Mayıs ayı programım şöyle olacak. Her gün en az on beş dakika kitap okuyacağım. Okumamı ve anlamamı e, tekrar eski haline getirebilmek için. Her gün yirmi otuz soru paragraf çözmeyi düşünüyorum. Her gün her dersten birer deneme çözeceğim ve o denemede çıkan yanlışlarımın hepsini analiz edeceğim. Bir gün bu arada bunu da vloglarım başladığımda işte deneme analizleri nasıl yapıyorum, daha sonra nasıl soru çözüyorum gibi bunu da gösteririm. Başladığım ilk gün hatta belki vloglarım. Ee, bunu da görmüş olursunuz. Daha sonrasında ise çıkan yanlışlardan konular belirleyip o konuların testlerini çözeceğim. Testleri çözeceğim kitapları tekrar göstereyim. Yargı Yayınları'nın şu modüler e, soru bankası seti. Bu coğrafyası, bu vatandaşlığı, bu Türkçesi, bu tarihi, bu da matematiği. Şimdi genel olarak e, Mayıs ayında dediğim gibi zaten daha az vaktim kalmış olacak. Bir on beş yirmi gün gibi bir süre. Hatta belki hani yirmi gün bile olamayacak. O yüzden benim için şu denemeleri bitirmek kafi. Zaten matematikte on beş var. E, bunda da yirmişer deneme var. Tarih yirmi beş, tarih bitmeyebilir. Çünkü her gün bir denemeden <laughs> fazla oluyor. Ama bunları bitiririm diye düşünüyorum. Türkçeden de yaklaşık yine böyle yirmi denemelik falan bir set alırım. Onu da o şekilde hallederim. Bundan sonraki süreçte de tabii ki Haziran ayına geçmiş olacak. Haziran ve e, Temmuz'u da bu ayki duruma göre karar vereceğim aslında. Şu an onlarla ilgili kafamda hiçbir şey yok. Ben Ö S Y M sınavlarının tamamen pratikle ve soru çözülerek kazanıldığına inanıyorum. Olabildiğince çok farklı yayınlardan olabildiğince çok fazla soru görmek istiyorum ve bu soruları çözmek istiyorum. Çözemediklerimin cevabını öğrenmek istiyorum. Bu yüzden de genellikle zaten çözümlü deneme ve soru bankalarına yöneliyorum. Çözümlü olmayanları da satın alıyorum bu arada. Arada onları da çözüyorum ama çözümlü olması benim için Daha iyi oluyor. Daha çok işime geliyor. Çünkü bir soruyu yapamadığımda açıp bakma fırsatım oluyor. Gerçekten yapılamayacak bir şey değil. Tekrarları nasıl yapacağımı da anlatayım biraz. Tekrarları kendi aldığım notlardan yapacağım. Ben videoları izlerken kendi notlarımı aldım. Hatta bunu her söylediğim videonun altına şöyle yorumlar aldım. İşte bu videolar için video ders notları var, onlara bakabilirsin falan gibisinden. E, hepsinin iyi niyetli olduğunu biliyorum. Hani zaman kazandırıyor gerçekten video ders notları. Ama benim için uygun e, şeyin bu olduğuna inandım hep. Ve şu ana kadar eski ders çalışma, sınava çalışma ya da işte okul okuma, üniversite okuma, oradaki vizelere, finallere çalışma gibi tecrübelerimden bildiğim kadarıyla ben yazarak öğrenen biriyim ve yazarak aklımda kalıyor. Evet, biraz zaman kaybı. Yani bir videoyu bir saatte izleyecekseniz bir buçuk iki saatte izliyorsunuz en az. Çünkü sürekli yazmak için durdurmanız gerekiyor. Belki geri almanız gerekiyor. Ama bunun benim için doğru öğrenme biçimi olduğunu biliyorum. Yoksa gerçekten bence de e, yazmadan, hani önünüzde hazır yazılı bir şeyi okuyup bir yandan da dinleyerek e, çok daha hızlı bitirebilirsiniz. Ve bu da etkili bir sistem aslında. Yani önünüzdeki şeye bir yandan bakıp bir yandan dinlemek, bu da kişiye göre çok etkili olabilecek bir şey. Benim için bu daha doğruydu diyeyim. O yüzden kendi notlarımı aldım. Yine ara ara o notları okurum diye düşünüyorum. Bu mesela konuyu yanlış yapacağım dedim ya. O yanlış yaptığım konuyu açarım. Mesela önce kısaca bir oradan okurum. Zaten çok uzun notlar değil. Ee, kısaca oradan okurum, daha sonra sorularına geçerim diye düşünüyorum. Bazı şeylerin bol tekrar yapılması gerekiyor. Mesela coğrafyada harita üzerinden gelebilecek sorular. Bunları da bol bol dilsiz harita kullanarak o dilsiz haritalar üzerinde işaretleme yapmayı düşünüyorum. Yani kendim işaretlemeyi düşünüyorum. Dediğim gibi bu aslında şu an anlattığımda karışık bir sistem. Çünkü önceki videolarda size sürekli dedim ki Türkçeden şu şu konuyu dinleyeceğim, matematikten bu bu videoları izleyeceğim ve bu şekilde bir plan verdim. Bu sefer daha karmaşık, ben de farkındayım ama olan bu. Hani buradan sonrası biraz daha kişisel bir şey ve tamamen kendi yanlışlarıma göre ilerleyeceğim bir süreç. Sizin için de böyle olsun bence. E, çünkü yapabildiğimiz şeyi zaten yapabiliyoruzdur. Yani arkadaşlar hani bazı konular vardır. on kere karşınıza çıksa da on kere o konuyu yaparsınız. Yani gidip de sürekli baştan tekrar alacağım diye o konuları tekrar tekrar çalışmanın bence hiçbir mantığı yok. Vakit kaybı. Ee, onun yerine yapamadıklarımıza odaklanmamız bence çok daha mantıklı. Umarım bu sistem gerçekten düşündüğüm kadar etkili olur üstümde. Ee, diğer sınavlarda dediğim gibi olmuştu. Umarım bunda da olur. Zaten e, az önce de söylediğim gibi bunları yaparken ki bir günü ben vloglarım ve orada çok daha net görürsünüz diye düşünüyorum neler yaptığımı. Ee, ama öncesinde de böyle Mayıs ayının başında bir video yüklemek istedim. Neler yapacağımı anlatmak için. Çünkü bu videoları her ay yapıyorum artık.
Ee, umarım video sizin için yararlı olmuştur. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da söylemek istediğiniz, önermek istediğiniz bir şey varsa onu da yazabilirsiniz. Siz ne durumdasınız, neler yapıyorsunuz, ee, hangi <laughs> aşamadasınız, daha çok soruya mı odaklısınız yoksa yeni videolar mı izliyorsunuz? Mesela bazı kişiler için de aynı konuyu farklı hocalardan dinlemek iyi olabiliyor. Öyle mi ilerliyorsunuz? Bunları da merak ediyorum. Çünkü ben de hani yeni bir çalışma yöntemine her zaman açığım. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.